Evet sevgili Elazığlılar, sevgili Harputlular. Elazığ Belediye'mizde çalışan temizlik elemanıyla kedinin arasındaki olan şu görüntüyü tüm Türkiye'nin görmesi lazım. Bunu her sabah gelince mutlaka masajını yaptırıyor. Ondan sonra da kedi ayrılıyor ve arkadaşımız tekrar kendi işine devam ediyor. Allah kendisinden razı olsun. Evet. Kedi hiçbir yere ayrılmıyor. Metin Bey eline sağlık, yüreğine sağlık.
Bir şey değil.
Allah razı olsun.
Temiz.
Bunu her gün yapıyorsun değil mi Metin abi?
Evet, her sabah geldiğimde mutlaka beni ziyaret ediyor bu kedimiz.
Geldiğin saati de biliyor.
Biliyor, saat altıda devamlı otobüs durağının orada bekliyor beni.
Mutlaka ma- masaj istiyor.
Masajını istiyor, masajsız günümüz geçmiyor.
Evet. Metin Bey eline sağlık, yüreğine sağlık. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Harput seninle daha temiz. Allah razı olsun.
Böyle sekiz yıldır.
Kaç yıl oldu burada olalı? sekiz yıldır e, Harput Metin Bey'e amanet. Allah razı olsun. E, Harputlar memnun, esnaflar memnun. E, biz bu anlamda e, Harput halkı adına, esnaflar adına Metin Bey'e de teşekkür ederiz. Peşinden de ayrılmıyor kedi. Evet, görmüş olduğunuz gibi kedi masaj yapmaya devam ediyor. Metin Bey eline sağlık, yüreğine sağlık. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Hadi kolay gelsin. Allah rast getirin.